Kadınların erkeklerden daha iyi olduğu beş mesele. bir. Kadınlar hafıza konusunda erkeklerden daha iyidirler. Olaylarla duygusal bağ kurdukları için ezberlerinde daha iyi tutuyorlar. Yani değerli erkekler, yapıp ettiklerinizi sadece kiramen katibin yazmıyor. Dikkat edin. iki. Kadınlar koku ve renk algısı konusunda erkeklerden daha iyidirler. Bunu evlenen her erkek rahatlıkla fark eder zaten. üç. Kadınlar daha esnek, maddi ve manevi açıdan daha güçlü, acıya ve ağrıya katlanma konusunda daha dayanıklı, tehlikeli durumlarda daha temkinli davrandıkları ve kişisel bakımlarına dikkat ettikleri için erkeklerden daha uzun yaşarlar. Bunu anlamak için İsveçli bilim insanlarının araştırma yapmasına gerek yok. Dedeleri gömen nenelerin çokluğundan rahatlıkla anlayabilirsiniz. dört. Kadınlar erkeklerden daha çok ve daha iyi konuşurlar. Çünkü kadınlar konuşurken sesli düşünürler, erkekler düşünerek sessiz konuşurlar. Sesli düşünmek ise hem beyin hem de çocuk sağlığı için gayet faydalıdır. beş. Kadınlar sürecin tadını çıkarma, süreci güzelleştirme konusunda erkeklerden daha iyidirler. Çünkü erkekler sonuç odaklıdırlar ve genellikle süreci ihmal ederler.